Adım Adım M S Ü kampına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Burada cepheleri inceleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nı inceleyeceğiz sizlerle arkadaşlar. Kanal cephesiyle başlangıcı yapıyoruz. Kanal cephesi, bundan önce şunu da değinmem lazım. Cepheler önemli. Kanal cepheleri, işte Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz, Yemen ve benzeri, bunlardan şöyle bir soru türü geliyor. Aşağıdakilerden hangisi saldırı yani taarruz cephesi değildir ya da hangisi savunma cephesi değildir arkadaşlar. Bu <clears throat> sorular gelecek bizlere. İlerleyelim. Burada görüyorsunuz zaten taarruz cepheleri, müttefiklere yardım cepheleri, bunlarla ilgili sorular geliyor zaten. Kanal ve Kafkas cephesi taarruz cepheleri, yeşil olanların hepsi savunma cepheleri ve müttefiklere yardım cepheleri de Galiçya, Makedonya, Romanya, burada başka yok, bu kadar. İlerleyelim. Süveyş kanalına doğru yürüyen Osmanlı askerlerinin fotoğrafı var arkadaşlar burada. Ee, yine Osmanlı birlikleri. Kanal cephesi Osmanlı Devleti ve İngiltere ile geçmiştir arkadaşlar. Bunun ikisinde e, sömürgelerine olan bağlantıyı kesmek amaçlanmıştır burada. Bu da sınavda çıkabilir arkadaşlar. İşte falan falan cephesinde kimlerle savaşmıştır Osmanlı Devleti şeklinde sorular kesinlikle gelir. Komutanımız Cemal Paşa. İngiliz hakimiyetindeki Mısır ve Süveyş kanalını ele geçirmek istiyor İngilizler. E, biz almaya çalışıyoruz. Ancak kanal harekatı başarısız olduğu için İngilizler taarruza geçerek Filistin'in yönünde ilerlediler. Not olarak da burada Osmanlı Devleti Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin uzak doğudaki sömürgelerle bağını koparmak istemiş ancak başarısız olmuştur. Çanakkale cephesi bizim için en önemli olan cephelerden bir tanesi. Mustafa Kemal komutanlığında. Mustafa Kemal'in gösterdiği üstün başarılar neticesinde demek daha doğru olur. Çanakkale cephesi İngiltere, Fransa, Osmanlı Devleti tabii ki de biziz. İngiltere ve Fransa'ya karşı gerçekleştirilen bir e, cephe. İtal, İtilaf Devletleri Çanakkale Boğazı'ndan geçerek İstanbul ve Boğazlar'da hakimiyet kurma, Osmanlı Devleti savaş dışı bırakma, Rusya'daki Çarlık rejimine yardım götürme. Biliyorsunuz ki Çarlık içerisinde bir darbeye, bir ihtilale sebep olmuştu ve Rusya'ya yardım sadece bu cephe üzerinden, yani İstanbul Boğazı'ndan ağrı, ağrı demek değil, İstanbul Boğazı'nın üstünden doğru gitmek hedeflenmiştir. Ancak e, Çanakkale'de tabii ki de buna izin vermedik. O yüzden Rusya savaştan çekilmek zorunda kaldı. Henüz savaşa girmeyen Balkan devletlerini itilaf grubuna çekme düşüncelerini hayata geçirmekle istediler. Deniz ve kara savaşları olmak üzere iki bölümden oluşan İtilaf devletleri bu savaşı kaybediyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Seddülbahir, oradan Marmara Denizi'ne. Sonrasında buradaki genel olarak görüyorsunuz. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Yine bu şekilde savaşın animasyon yapılmış hali. İlerliyoruz. Seyit Onbaşı'yı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Elizabeth gemisini mi vurmuştu? Öyle bir şey olması lazım. İsm, geminin ismini şu an net olarak hatırlayamıyorum. Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Tümgeneral Cevat Çobanlı, on sekiz Mart kahramanı. Burada yine adaları verilmiş. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal İstanbul'dan gelen gazeteci, yazar ve şairler heyetiyle. Çanakkale Zaferi'nin sonuçları bunlar önemli. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa giriyor arkadaşlar. Rusya'daki Çarlık rejimine yardım ulaştırılamaması üzerine Bolşevik ihtilali başarılı oldu ve Rusya yeni yönetimi Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekildi. Yani Çanakkale'yi eğer kaybetseydik Rusya'ya yardım gidecekti ve Rusya hala Birinci Dünya Savaşı'nda olmaya devam edecekti. Ancak biz sayesinde geçemediler ve Bolşevik ihtilali başarılı oldu. Bunu söylemiştik zaten. Mustafa Kemal Türk ve dünya kamuoyunda tanınan biri haline geliyor arkadaşlar. Yine gazeteden bir, bir kısım görüyorsunuz. Hicaz Yemen cephesi Arapların bizi arkamızdan vurduğu cephelerden biri. Görüyorsunuz burada. Şerif Hüseyin. Şerif Hüseyin'e bağlı isyancılar. Savaşı tamamen Araplar yüzünden kaybettik arkadaşlar. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa çok iyi bir insandır. Çok büyük bir komutandır. Yine burada görüyorsunuz. Anam orada şey var. Casus. Neydi lan ismini unuttum. Yine Araplar. Irak cephesi. Hiç Hicaz Yemen'i konuşmaya bile gerek yok. Niye? Çünkü çok saçma bir şey. Yani Çöl Kaptanı Fahrettin Paşa o kadar çok savunuyor. Maalesef kendi askerleri ellerini bağlayıp oradan götürmek zorunda kalıyorlar. Ağlamalı ağlamalı bir tane şey vardı. E, Peygambere Efendimiz'e söz veriyor. E, burayı koruyacağına dair. Sonrasında kendi askerleri ellerini bağlayıp onu götürürken ağlayıp hani ben gitmiyorum, vallahi onlar götürüyor, vallahi onlar götürüyor, vallahi onlar götürüyor diye ağladığı söylenir. Kutulamare burada çok önemlidir arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Halil Kut, Enver Paşa'nın da amcasıdır kendisi. Kulturamare e, kahramandır. Soyadı kanununda da soyadına Kut vermişlerdir bundan dolayı. Günümüzde artık kutlanmıyor ama bu da önemlidir. Ee, yaklaşık on dokuz gün müydü, on sekiz gün müydü, öyle bir şey olması lazım. Irak'ta yap, İstanbul'dan başlayıp böyle Irak'ta, hatta bununla ilgili bir film var. Savunmayı anlatıyor. Kutulamare savunmasını. Burada yine onlarla ilgili görseller var arkadaşlar. Kutulamare Zaferi'ni anlatan bir Alman karikatürü. Sonrasında Suriye-Filistin cephesi var arkadaşlar. İngiliz General Edmund Kudüs, Kudüs'e giriyor. Kudüs'ü kaybediyoruz burada. Bitlis, Bitlis'e kadar geliyor kısımlar. Burada Yıldırım Orduları Grup Komutanı Mustafa Kemal'i görüyorsunuz arkadaşlar. Cepheden cepheye. Galiç, Makedonya ve Romanya cepheleri var. Bunlar da yine müttefiklere yardım için açılmış, Osmanlı Devleti tarafından yardımlar için açılmış cepheler arkadaşlar. Savaş sona ererken savaşın kapladığı alanları görüyorsunuz arkadaşlar.
Nerelere sıçradığını. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı sonrası yenilen devletlerle yapılan ateşkesler. Bunlar önemli. Bulgaristan'la Selanik Ateşkesi, Osmanlı Devleti ile Mondros Ateşkes Antlaşması, e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu Villa Giusti Ateşkes Antlaşması, e, Almanya'da Rethondes Ateşkes Antlaşması. Burada bizim için önemli olan Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması. İngiltere savaştan en karlı çıkan devlet oldu. Rusya'da sosyalizm, Almanya'da nazizm, İtalya'da faşizm gibi yeni siyasi rejimler ortaya çıktı. Almanya, Avusturya, Macaristan, Rusya ve Osmanlı İmparatorlukları savaş sonunda dağıldı. Bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti, Polonya, Çekoslovakya ve Yugoslavya, Macaristan gibi yeni milli ve bağımsız devletler kuruldu. Yine son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Dünya barışını korumak amacıyla Cemiyeti Akvam kuruldu. Bu da önemli arkadaşlar. Sömürgecilik anlayışının yerini manda ve himaye anlayışına bıraktı. Ya manda ona bağlı olmak, himaye de himayesi altında olmak. Kelime anlamı zaten o şekilde ama hani sömürgecilikle hiçbir farkı yok. Hani akımlar vardı ya, işte Amerikan mandasına girelim, İngiliz himayesine girelim vesaire vesaire, bunlardan bahsediyoruz. Birinci Dünya Savaşı sonunda yenilen devletlerle imzalanan barış antlaşmaları koşulları çok ağırdı. Bu ağır koşullar İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında en önemli nedenlerden biri olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silahlar, denizaltı ve tank gibi savaş araçları ilk kez kullanıldı. Biliyorsunuz ki ilk uçağı yapanlar İtalyanlar, ilk uçağı düşüren de bizleriz. Burada görüyorsunuz resmedilmiş gemiler, makinalı tüfekler, tanklar, uçaklar, tahribat. Birinci Dünya Savaşı'nda Anadolu'ya bakıyoruz. Selsefillik çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun bir kronolojik sıralama verilmiş burada. İstanbul Antlaşması, Boğazlar Antlaşması diğer adı da. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılıyor. Boğazlar ve çevresi Rusya'ya vaat ediliyor. Onları savaşa çekebilmek adına. Londra Antlaşması da yine bin dokuz yüz on beşte İngiltere, Fransa, Rusya ve İngiltere, İtalya arasında yapıldı. Güneybatı Anadolu İtalya'ya vaat edildi. Şimdi şöyle, bununla ilgili de bir soru geliyor. Londra Antlaşması'nda hangi devlet katılım sağlamamıştır? Mesela sana der ki İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Amerika. Ne yaparsın? Amerika'yı işaretlersin. Bunu hiçbir zaman unutma. Ee, bunu okuyamadım. Petrograd Antlaşması. Ee, İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılıyor. Boğazlara ek olarak Doğu Anadolu'da Ruslara vaat ediliyor. Sonrasında bir antlaşmamız daha var. Picot Antlaşması. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında yapılıyor. Osmanlı Devleti'nin Orta Doğu topraklarını itilaf devletleri arasında paylaşılıyor. Suriye ve Lübnan'ın koruyuculuğunu Fransa'nın, Irak ve Ürdün'ün ise İngiltere'nin üstlenmesi karşılaştırıldı. Neden Irak ve Ürdün? Çünkü petrol yatakları tarafından zengin bir ülke.
McMahon Antlaşması var. İngiltere'nin Mısır valisi McMahon ile Osmanlı Devleti'nin Mekke valisi Şerif Hüseyin arasında yapıldı. Şerif Hüseyin zaten arkamızda Murat. Şerif Hüseyin'e bağımsız ve büyük bir Arap krallığı kurulma sözü verildi ama hiçbir şey alamadı dediğim gibi. Yani kamera karşısında olmasaydım kötü, daha kötü bir şey söylerdim. S T J'nin e, de malum nasıl bir Türkçe okuyamadım. İngiltere'de Fransa ve İtalya arasında yapıldı. Savaşta kalması koşuluyla İzmir ve çevresi İtalya'ya vaat edildi. Tabii ki de sonrasında İtalya savaştan geri çekiliyor. <clears throat> Sunumumuz bu kadardı arkadaşlar. Genel olarak hatları değinmek istedik. Çok fazla yabancı kelime var biliyorum. Biraz da zor olabilir ama tekrar bir özet geçmek gerekirse bizim için burada İstanbul Antlaşması önemli. Londra Antlaşması önemli. Yani diğer dört tane antlaşmanın çok fazla sorulacağını düşünmüyorum. İlk iki antlaşma önemli. Yani bizim burada da e, bunlar önemli. Mondros Ateşkes Antlaşması. Sonrasında dediğim gibi burada Seddülbahir var işte. Kut, onlara biraz bahsettik. Onlar çok fazla sınavda sorulan bir şey değildir. Ancak bizim için burada önemli olan da e, ha, burada zaten varmış. Cephelerin hangilerinin saldırı, hangilerinin savunma, hangilerinin de müttefiklere yardım cepheleri olduğu genellikle değil sürekli sorulur. Taarruz cepheleri tekrardan söylüyorum. Kafkas ve Kanal. Müttefiklere yardımlar Galiçya, Romanya, Makedonya. Yani müttefiklere yardım dediğin zaman orada şeyi düşüneceksin. Balkanlar bölgesini düşüneceksin. Bizden tarafa bir şeyi düşünmeyeceksin. Neden? Çünkü Galiçya, Makedonya ve Romanya cephesini aşmamızın nedeni bizim Almanya'nın rahatlamasını sağlayabilmek. E, Kafkasya zaten e, bizim e, saldırı cephesi. Kanal'da zaten saldırı cephesi. Maalesef ikisinde de başarısız oluyoruz. Çanakkale cephesinde e, başarı elde edebiliyoruz. Suriye cephesi, Filistin, Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, e, Hicaz ve Yemen cepheleri ise savunma cephelerimiz. Yani burada mevcut olan topraklarımızı koruyabilmek için e, yapılan cepheler, açılan cepheler demek daha doğru olur. Umarım işinize yaramıştır. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.